Selam İstanbul. XRP'nin Tether'ı geçtiğini biliyor muydunuz? Ben yeni öğrendim, şaşırdım. Şu anda XRP, piyasa değeri 141 milyar dolarla üçüncü en büyük kripto para birimi oldu. Tether ise 134,9 milyar dolarla geride kaldı. Peki bu hızlı yükselişin sebebi ne? Birkaç önemli faktör var. İlk olarak Avrupa Birliği'nin MiCA düzenlemeleri. Sonra Ripple yeni bir stablecoin çıkardı, RLUSD. Ayrıca Spot XRP ETF'leri hakkındaki heyecanı da unutmayalım. XRP'nin fiyatı sadece 2 haftada %17 artarak 2.43 dolara yükseldi ve yılda %280'lik inanılmaz bir artış gösterdi. Ayrıca 5 Kasım'da Trump'ın seçim zaferi piyasaya olumlu yansıdı ve kripto politikalarının geleceği umut verici görünüyor. WisdomTree ve Bitwise gibi büyük isimleri XRP ETF'leri için sıraya girmişken gelecek parlak görünüyor. Ayda görüşürüz.